Hocam hayırlı olsun önce. İlk antrenmanımız burada sizinle birlikte.
Teşekkürler, sağ olun.
Öncelikle takımın son durumu ve artık lig haftasındayız.
Önce hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün hem siz buradasınız, hem taraftarımız burada. Biz zaten buradayız, hep beraberiz. Bu kadarız. O yüzden çok mutluyum. Ee, inşallah bu birlikteliğimiz böyle sezon sonuna kadar başarılarla devam eder. Ee, bugün dün çift antrenman yaptık. Bugün de bir antrenmanımız var. Ee, çok iyi çalışıyoruz, iyi hazırlanıyoruz. Ee, bundan birkaç gün önceki röportajımda da size söyledim. Evet, fiziksel olarak e, gerçekten iyi durumdayız. E, neredeyse eksiksiz bitirdik. Ufak tefek sıkıntılar dışında. E, artık maç haftasındayız. E, çok önemli bir maça çıkacağız. E, Trabzon deplasmanı zor bir deplasman. Ama Allah'ın izniyle bunun altından kalkacağız.
Hocam Casablanca maçı sonrası görüş alamamıştık sizden. Nasıl geçti maç sizin için?
E, çok zorlu bir e, rakipti doğruyu söylemek gerekirse. Biliyorsunuz Dünya Kulüpler Kupası'ndaydı. E, Şampiyonlar Ligi oynuyorlar kendi e, Afri- Uluslar Ligi'nde Afrika'da. E, Asya'da pardon.
Evet.
E, o yüzden güçlü bir takım olduğunu biliyorduk. Son maçı da e, böyle bir güçlü takımla oynamak istedik. E, bizim için iyi bir test maçı oldu. E, hoşuma giden çok şey vardı. Tabii eksiklerimiz de var. Onları da görme şansımız oldu. O yüzden e, bizim için e, çok güzel bir maçtı diyebilirim.
Hocam transfer süreci devam ediyor. Son durum nedir? Hala aynı beklentiler içerisinde misiniz?
Evet, en son zaten birkaç gün önce sizinle konuşmuştum. Eksiklerimiz var. Zaten başkanımız, bütün yönetim kurulumuz da burada. Ee, yine bir toplantımız vardı. İstişare ettik. Ee, eksik bölgelerimiz var ama e, ben hep açık oldum. Size her şeyi e, ilk geldiğim günde söyledim. Her şeyi size dürüstçe tabii ki söyleyeceğiz. Sıkıntılarımız tabii ki var. Harcama limitlerimiz var bildiğiniz üzere. E, şu anda da çok sıkıntılı bir e, dönemdeyiz diyebilirim. E, Üç tane e, bölgeye aslında oyuncu ihtiyacımız var ama şu an e, görünürde belki bir tane yapabileceğiz bu harcama limitlerinden dolayı. E, tabii başkanımız, yöneticilerimiz e, bu yönde e, büyük e, uğraşlar veriyorlar, e, çalışıyorlar. E, inşallah böyle bu sıkıntıyı da giderip geri kalan iki bölgeye de oyuncuları bir şekilde getireceğiz inşallah.
Hocam Trabzon sizin eski futbol oynadığınız kulüplerden birisi. O açıdan nasıl değerlendireceksiniz?
Evet, tabii e, oynadığım her kulüpte e, oynamamış olsam bile e, çok saygı duyuyorum. Hele ki oynamış e, olduğum kulüplere e, fazlasıyla saygı duyuyorum. E, çünkü oranın ekmeğini yedik. E, çok güzel işler yaptım orada. E, o yüzden de biraz da heyecanlıyım. E, ne kadar güçlü bir takıma karşı oynayacağımızı biliyorum. Ama e, ilk röportajımın başında da söylediğim gibi biz Kocaelispor'uz. Burası çok güçlü bir camia. E, nereye gidersek gidelim taraftarlarımız yanımızda olacak. E, Bence iki tane e, güçlü Anadolu takımının e, bir derbisi gibi olacak. E, uzun yıllardan sonra bir Trabzon deplasmanında e, çok güzel bir maç olmasını diliyorum. E, bunun neticesinde de inşallah kazanan taraf biz oluruz.
Hocam Derince'de çok güzel bir ilgi gördünüz taraftarlardan. Bugün de geldiler. Onlar için neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok teşekkür ederim onlara. Ee, biraz onlarla konuşma fırsatım oldu. Ee, zaten takımlarını hiç yalnız bırakmadılar. Benim tek isteğim bunu devam ettirmeleri. Ee, biz onlarla güçlüyüz. Bu takım onlarla daha güçlü. Ee, bana göstermiş oldukları teveccüh benim için çok önemli ama benden daha önemlisi e, oyuncularına, takımlarına sahip çıksınlar. İnşallah hep beraber e, çok e, güzel günler göreceğiz.